Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte otobüs simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben her şeyi önceden ayarladım. Şirket sahibi Derviş Efe, yani ben. Şirketin adı Eker Turizm arkadaşlar. Logosu da at. Gelirimiz yazıyor arkadaşlar. Gider sıfır. Hemen şöyle ayarları yaptım demiştim. Seferlere girelim. Onayla diyelim. Dur bir dakika, ben bir şey bulmam lazım. Dur, daha oynama dur. Sefer. Şimdi tamam, sefer iyi. Şimdi ben buradan bir bilet fiyatlarını seçmem lazım. 37 yeter veya 38. Ben çift sayılara alışık olduğum için. Şuradan yemek. Bir su verelim. Yeter. Zaman geç olsun. Gece olsun. Dur. Biraz eksiltelim, o kadar da değil. Tamam, yeter bu kadar. Tamam, onayla diyelim. Güzel bir yolculuk olacak. Hadi başlayalım. Yavaş yavaş herkes geliyor, satılan biletler. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi benim bir Minecraft oynamıştım, hatırlıyorsanız. O Minecraft'a hiç beğeni gelmedi arkadaşlar. O yüzden o videodan daha fazla çekmedim. Arkadaşlar ben bu videoyu beğenseniz de beğenmeseniz de çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Siz beğenince mutlu oluyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Yani siz beğenmeseniz de ben bu seriyi yürüteceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Gece. İşten en sevdiğim. Ben ayarladım demiştim. İlk başta böyle şey oluyordu. Böyle çok yukarıda kalıyordu. Bir de şu direksiyon olmuyordu. Oklar oluyordu. Ben oklarda süremiyorum. Siz sürüyor musunuz, aşağıda yorumlara yazın. Allah. Dur. Giremedik mi? Buraya tam girmezsek almıyor. Şimdi ilerle. Yavaş. Tamam. Bagaj kapı. Güzel.
Atla diyelim. Arkadaşlar bu şey gelişmiş. Bayağı bir gelişmiş hem de. Önceden arkadaşlar böyle yolcular çok yavaş binerdi. Sonra işte o olurdu, şu olurdu. Bu seri bir de müzik değişikti. İlk gelişte müzik değişikti. İyice değişmiş, çok güzel olmuş. İyi olmuş yani oyun. Önceden çok yavaş biniyorlardı. Şimdi bayağı iyi biniyorlar. Ama önceden gerçekçiydi. Şimdi fazla gerçekçi değil. Sola dönelim. 75 kilometre. Oradan göremiyorum, çok küçük. Yalova 70, 78. Ben yanlış okudum herhalde. Dümdüz devam ediyoruz böyle. Dediğim gibi arkadaşlar, bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenin. Ama eğer beğenmezseniz ben yine de bu seriyi sürdüreceğim. Yani size kalmış. Yani siz bilirsiniz. Ama beğenirseniz ben çok mutlu olurum. Hemen şöyle. Aa dur, bir şey yapacaktık. İkram. Su verelim. Yolcular mutlu oldu. Yalnız arkadaşlar ben şöyle ikramı yaparken bir şey alıyorum yolda. Böyle düzenim bozuluyor, o yüzden kusura bakmayın. Hemen o araba geliyor, geçemeyiz. Otobüs de çok yavaş gidiyor. Geçemeyiz, araba geliyor. Tamam, geçebiliriz. Aa zaten orada dönüş var. Geçmeyelim. Dönüş varken geçemeyiz, arabalara çarparız. Kaç basıyor bu? 180 mi yazıyor orada? Biz de sinyal verelim. Oo, oyuna bak. Arkadaşlar önceden sinyali kendimiz kapatıyorduk. Şimdi biz direksiyon dönünce kendi kendine kapanıyor. Bak, bak. Bak. Dur bir şöyle geleyim. Bak. Bak. Yani kapanmadı. Az önce kapanmıştı. Neyse. Herhalde tam dönüşte kapanıyor. Ben orada tam döndüm. Dur bakayım. Şurada bir daha yapalım. Pardon, özür. Bak durdu. Dönerken durdu bak. Bir daha yapalım. Dur bu sefer bu tarafa yapalım. Çünkü bu tarafa döneceğiz. Bak. Bak.
Tıpıs. Neyse boş. Dur dur dur. Sağdan çıkın. Yollar da değişmiş. Önceden şehirleri paralı alıyordu. Allah yavaş. Ya kardeşim. Adam gibi sürmüyorsunuz. Düzgün sürün şu arabaları ya. Şuradan dönüyoruz. Allah'ım ya. Sağına soluna bakmadan geçme bir daha. Buradan mı döneceğiz böyle? Böyle mi gideceğiz? Ne olacak? Böyle mi gideceğiz? Ne oluyor ya? Cık, haritayı mı karıştırdık? Dur. Sakince geri geri gelelim. Sakin ol ya. Hemen düt düt, hemen düt düt. Ne anlıyorsunuz, ben anlamıyorum ya. Buradan döneceğiz. Burası eski yol. Ha, biz şu taraftan döndük. Bu taraftan dönecekmişiz. Biz şu taraftan döndük. Bu taraftan dönecekmişiz. O neydi lan? Ben diğer otobüsleri takip ettim. O yüzden <gasps> bir an kafam karıştı. Haritaya bakmadım. Allah, bu da ters yolmuş ya. Ben de iki şerit de aynı yol sanıyordum. Pardon kardeş. Allah'tan polis değilmiş ha. Bakalım mutlu musunuz? 92 kişi mutlu, 87 kişi yemeğini yemiş. İyi güzel. Şurada bir mola vermeyelim çünkü mola verince çok uzun sürüyor. Zaten video uzun sürüyor. Sonra da yüklenmekte zorlanıyor. Şöyle uzunları yakalım. Allah, kırmızı ışıkta geçtik ya. Of, 84 lira ceza kesti. Oldu mu bu şimdi? Olmadı bu ya. Of. Ya niye 84 lira ceza kesiyorsun? Oo, burada marketler var. Bu oyunu ilk girdiğinizde eskiden birkaç ilçe vardı. Neydi? Şehir vardı. Aa, geldik. Geldik geldik. Yolculuk bitti. Lan. Yanlış mı geldik? Of. Yavaş. Şu samanların oradan dönebiliriz.
Evet. Şimdi şuradan döneceğiz. Hedefimize ulaştık. Tamam. Hadi be kardeş, bekleme yapma, bekleme yapma. Tamam, barış noktasına ulaşmışız. Ay barış diyorum, varış. Barış ne ala? Dur, ne yapıyorsun ya? Dur ben aradan geçeyim, zaten küçük otobüs. Yavaş. Yavaşça. Tamam. Bak orada adımız yazıyor. Lan dur, geri alacaktım ben. Bak orada Eker Turizm yazıyor. Helal be. Şirketimiz var. Şirketimin kapısı bile var ya. <laughs> Mutlu oldum yani. Dur. Şimdi tam oldu mu? Bir bakalım. Aa, biz bunu değiştirebiliyoruz, tamam. Şimdi bizim bunu tam oturtmamız lazım. Vallahi biz küçük otobüste bu kadar zorlanıyorsak büyük otobüs alınca ne olacak acaba? Adam gibi sür. Yavaşça gir. Ha. Tamam mı? Oldu. Evet arkadaşlar, biz de sizlerle birlikte evimizin sonuna erdik. Evet, sefer 951 gelir gider 77 lira, ceza 8 791 lira, iyi. Allah, elimi çarptım yine. Çok iyi diyor. İyi. Oo, 5 yıldız herhalde ilk şeyimiz ya, 5 yıldız verdi. <laughs> Hemen şöyle çıkalım. Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, beğenseniz de beğenmeseniz de ben bunun ikinci serisini, üçüncü serisini getireceğim arkadaşlar. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.